Siyasete buradan bir mesajla başlamak istiyorum. Ben bu siyaseti rahatlatmaya gelmedim, rahatsız etmeye geldim. Çok rahatları yerindeydi. Bunların biraz rahatsız edilmeye ihtiyacı vardı. O yüzden yola çıktık. Cemevlerinin statüsüyle ilgili, statü de neyse Kültür Bakanlığı'na bağlanacak. Sanki kültürel bir faaliyet. Yani bu insanlar inanmıyor, bu insanlar ibadet etmiyor, konsere gidiyor sanki. Cemevi konser alanı, kültürel faaliyetmiş gibi Kültür Bakanlığı'na bağlamaya kalktılar. Ve bununla ilgili torba yasa geçirilecekken torba yasanın içine Antalya Limanı'nın 40 yıllığına Katarlılara kiralanmasını da sokuşturmuşlar. Adamlar satmadan duramıyor. İlla bir şey satacaklar. Niye söylüyorum? Alakasız zannetmeyin. Bakın biz işgale uğramadan önce Rüsumu Sitte denilen vergilerle birlikte bizim bütün vergilerimiz Borçlar İdaresine, Duyunu Umumiye bağlandı. Bizim bütün limanlarımız yabancıların eline verildi. Çok değil ya. Bundan 150-160 sene önce. Ondan sonra dediler ki ey Osmanlı sen bu parayı ödeyemiyorsun, biz seni işgal edeceğiz. Hikaye bu. Açın Sevr'in, Sevr Anlaşması'nın haritasına bakın. Aynı Birinci Dünya Savaşı'nın mağlup ülkesi Almanya, o da anlaşma imzaladı. Versay Anlaşması. Niye Almanya'nın toprakları paylaşılmadı? Osmanlı'nınki paylaşıldı. Niye sizce? Adam alacağını tahsil ediyor. Neyle? Toprakla. Hikaye buydu. Bugün aynı duruma gidiyoruz. Bunun farkına varmamız lazım. Tarihimizi bilmemiz lazım. Neler yaşanmış?